Hepinize selam dostlar. Bugün karşımızda Trundle var. Hem de var ya, ısırdığı zaman bırakmayacak cinsten bir Trundle. O yüzden fazla gitmeyeceğim, güvenmiyorum çünkü. İkimiz de sinematik izleyip de girmiş gibiyiz. Bakalım. Ölümcül temposunu pek tetiklettirmememiz lazım. Bununla uzun süreli şeye giremeyeceğim maalesef. Hele hele early'de direkt ısırdığı zaman peşine bir yapışıyor. Hani yok, hiç bırakmıyor. Bakalım adamın yaklaşma durumuna göre. Ondan önceki de o benden önceki level olursa çok sıkıntı bir şey olacak.
Ben kurtarıcı değilim.
O yüzden aç baba W git seriden. Beklemiş orada, baksana eşek. Kemik zırhını aldık şöyle, güzel.
Özgürlüğü vahşette bulacaksın.
Dürtebildiğimiz kadar dürtelim de arkadaşı. O da benden önce iki olmaya çalışıyor da. Öldük amına koyayım. Bu ne lan? O nasıl değdi lan? Bitti W'su. Level avantajımız var. Güzel. Sıçra düz vuruş W. Güzel. Tepki göstertemedi.
Oyuncuyu denen aldatmacayı
Severiz. Adamdan önce level aldık. O benden önce level alsaydı ki lane bana gelecek şu an. 800 diyor. Şunu keşke alabilseydik ya. Neyse, şunu aldık.
Şu mini
O benden önce level 3 olsaydı E açacaktı. Bana öküz gibi girecek diyor. Wow wow tutuşturu da vardı. O beni kesecekti. Yani boşuna gitmedik bu lane'i. Gittik. Bir ödülümüz olsun değil mi? Lane de bize geliyor. Ghost'umuz var. Sıçrası yok arkadaşın. Tutuşturu var.
yapmazlarsa söke söke almayı bilirim.
Ona göre oynayacağız. Gwen bize yakın. Ne yapabiliriz başka? Bir Q sallayabilirim buraya ama. Öldü bu arkadaş. Gwen gelmese de.
İşte bu isyan.
Güzel. 3 gösteriden tamamlanmışız. Ne oldu? Kim ölmüş ya?
Kralın için kana.
Bıçağı oturtmuş galiba.
Bir imparatorluğun sonuna tanık ol.
Bitelim burayı. Böyle kalmasın. Tamam, şurada kalabilir bir tık lane ama o da sorun değil. Ondan önce 6 level olacağız.
Döndüğünde tahtından
Şunu bir bitirelim ya biz, değil mi? Aynen. Bir de küçük bir çizmenin alt parçacığını alırız şunu. Zırh zırhtır abi. Çizmeyi tamamlarız bir sonraki base'imizde. Bir daha keseriz büyük ihtimalle. Bakalım. Lane'e de yetiştik.
öldürmek dünyayı, ilah bir kralı öldürmek her şeyi değiştirir.
Oy, çok güzel yerde kaldı lane. Oyunun başında minyonlar bir tık fazla vuruyor. Ona da dikkat edelim de hani böyle yerlerde girme.
Bütün krallar ölür ama bazıları daha çabuk çağır.
Lane müko yerde kalmadı mı ya? İşte ama mahvolmuş aldığı zaman bu çar değişiyor yani. Şu an ganksiz bir hiç ya bu adam. Ya pek bir şey yapamayacak bize. XP'sini alacak sadece. Sıçramız var, onun yok. Kullanırız bunu. Şu aşamadan fazla ileri yaklaşmayın. Altınıza E açıyor, ısırıyor. Hiçbir şekilde <laughs> kaçamıyorsunuz.
Savaşın ateşine kucak aç.
Ne yapmış? 35'e 40 bilmem ne.
Güzel. Bir Q daha atabilirsem eğer buraya. Deneyeceğim.
Barış olmayacak.
Zınk. <laughs> Öyle ama. <laughs> Heyecan yaptı abisi.
Sıradaki gelsin.
<laughs> Seriye bağlamış. Bana geliyor Alistar'ı gördüm. Burayı itip acilen base'i koymam lazım. Gelmiyor ama olsun, tamam. Tutuşturunu kullandı kullandı dediğim gibi.
Bu savaş.
Trundle'la giriyorsanız böyle bir şeyle, hani tutuştur Ghost en azından. Kullanmanız gerek ya bu oyun başında. Tamam, bunu aldık, daha da hasar yemeyiz. Üçlü kuvvete gideceğim. Şöyle yapalım. Bir de şundan alalım.
Bu güç yok etmek için var.
Eskilerin 1 milyonları gibi aynı. Bir ton şey alabiliyorduk ya.
Ne ilah tanır, ne insan, ne de başka şey.
Ultisi de yok. Sıçram da geliyor. Ghost'um da geliyor. Bu arkadaş gank yemediğim sürece ölü ya. Adam hemşoymuş bu arada la. 05 var resminde. Cytro 05.
Et kanına susadı.
Bak bu adam size geliyor. Buraya kırmızı atmayacağım. Çünkü buraya gelecek o adam tekrardan. Belki keserse diye atmadım direkt kırmızıyı. <laughs> Ne gıcık bir çarsın sen ya. Çok çirkinsin be Trundle. Ne oldu? Lux'ı bir tık darlıyorlar sanki ya. Adamın ismi neymiş?
Hepimiz kurduz.
Lesbian Booster. <laughs>
<laughs>
Adam aman vermiyormuş ya. Bir tane daha vuraydık iyiydi ya. Aldık bence burayı.
Gerçek kahramanların sofrası kral kemikleriyle doludur.
Ghost'u bassam girsem çok kararsız kaldım. Yok, oynayamazdık ki. Oynayamazdık. Alistar'ın stun'ı var. Çok kararsız kaldım ama Dari gelsen. Yok. Nereye gidiyoruz hepsini? Adamın stun'ı var ya orada. Bir tık kararsız kaldım.
Şiddet bütün hayatları yeniden işleyecek.
Bir de şeyin de ultisi var ya. Göbeği var, möbeği var. Sorry, özür dilerim. FF verelim de bitsin. Yok, FF yok kanka. Gold alıyoruz lan, ne FF'i?
Barış zayıfları kayırır.
Trundle'ı güzel darladık. Lane de bize geliyor. Base atsak ne alabiliriz? Pek de bir şey alamayız. Peki. Severik.
Zayıflığa tahammülüm yok.
Bu hasar almıyor. Zınk.
Ölme şeklin hoşuma gitti.
Güzel. Bence güzel oldu. Bu ne oğlum? Duymadım. Sesini duymadım. <laughs> T şey atmış. Gayet öndeyiz ya. Ama işte mahvolmuş aldıktan sonra çar evrim geçiriyor. Burayı itebilirim de. Mid'e de gidebilirim ama bu adam gitmiyor. Oğlum botu yarmış lan bizimkiler. Oha. Bottan yarık açılmış.
Kanun insanları ödlek yapar.
Ne almış? Oy, mahvolmuş almış adam ya. Bak şimdi evrimi izleyin abicim, tamam mı? Evrimi izleyin. Dümdüz vura vura kesecek. Bak. Ölmemeye çalışacağım ama. Q'muzun dışıyla gireceğim. Ben olsam bunun yerine girerim şu an.
Bu barış zindanından kaçmalıyız.
Yani ısırsa düz vura vura keser ki beni şu an. Niye böyle şey yapıyor bilmiyorum. Korkuyor.
Çak.
Ama biz fazla vuruyoruz ya. Kule altı girmem. Aslında vuruyormuşuz lan bayağı. Q ile girsek, E ile çeksek.
Dünya kaosa kucak açacak.
Önde olmuşluğumuz gider mi acaba?
Kaç korkak.
Huu. Samira Prem var mı? Bizim Lux'a şey yamanmaya çalışıyor. <laughs> Tamam.
Biçeceğim.
Güzel. 11-13 level. Üçlü kuvvetimiz bitti. Kuleyi de aldık. Mis. Bizimki mi script acaba? Reportlayalım yani. Takip etmedim ama. Ha, Twisted Fate demiş. Reportlayalım abicim o zaman ya da reportlamayak ya. Oyun sonu replay'in de. Oyun içi hileyse bozulmasın oyun.
Eski düzen
Bir de git itelim ya midi. Lux gelmiyor. Gelseydi salardım.
Yılma.
Şuraya gidelim. Bunu salmayalım. Kule katili çar çünkü.
olmak için dünyaya geldim.
Karma tuttu onu.
Ta elasa tirivi.
Gel bakayım buraya.
Kokunu aldım bir kere.
<laughs>
Şimdi kemiriyor.
Tamam. Buradan buna vurdururuz. Binmeye gerek yok ya şu anlık. Bu kuleyi aldıktan sonra ne yaparız? Samira da botu yarıyor zaten. Bot her türlü gidecek onlar. Vur vur vur.
Savaş yaklaşıyor. Güzel ve sonu gelmez savaş.
Lan lan lan, otomatik bindi. Düt düt düt. Bükü. 2K temiz. Bu ne lan? Böcüklere bak, ne kadar çok böcük var. Bileydim devam ederdim. Ne oluyor oğlum? Samira antrenman moduna mı girmiş?
La yıl.
Ahaha.
Yaralandı.
Güzel.
Barış.
Dünyayı kendi zayıflığından kurtaracağım.
Ta elasa tirivi.
Tirevi. O gülen kim ya? Flash'ım
Adrianovi. Odaklan.
valla
Boynun baltamı çağırıyor.
Asla yılma.
ölmeyeyim ya.
Taşlar harekete geçti bir kere.
Ama tutuştur da yedim. Ah be. Neyse bir tık kendim kaşındım.
Gayet.
Güzel güzel. Niye altından başlattı bizi, ben onu anlamadım ya. Gerçi geçen sezon plat 1'dik galiba. Çok kötü başlattı. Neyse olsun, buranın başları daha zevkli oluyor. Atakan çıkıyor. Alalım mı, bitirelim mi ya?
Planları tutmadı.
Bitirelim değil mi? Uzamasın.
Latriano.
Bitti oyun ya. Güzel. 76 vermişti. Şu Twisted Fate'i bir repleyelim ya. 76, 40, 50, 60. Yani <laughs> plat 4 olacağız bu gidişle. Yani Allah'ın plat olacağız galiba. Lane'den çıkmadı. Kasar da olmadı doğal olarak. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.